Merhaba sevgili çocuklar. Matematik dersinde bölme işlemi gerektiren problemlerle beraberiz. Evet sevgili çocuklar, problem çözerken problem çözme adımları vardır. Bunlardan birinci adım problemi anlama. Yani problemi iyi bir şekilde okuyup anlayacağız. Problemde neler verilmiş? Bunlar verilenlerdir sevgili çocuklar. Problem neyi soruyor? İstenenlerdir. Evet sevgili çocuklar, problemi iyi okuyup anladıktan sonra ikinci adım çözüm için plan yapma. Problemi nasıl çözebilirim? Hangi işlemi yapmalıyım? Gibi sevgili çocuklar bir plan yapmalıyız. Yani plan yapma, problem çözme de çok önemlidir. Evet, problemlerimizle başlayalım. elli sekiz yumurtanın on tanesi kırıldı. Geriye kalan yumurtaları altışarlı gruplara ayırdım. Buna göre kaç grup oluşur? Evet, verilenler elli sekiz yumurtamız var. on tanesi kırıldı. Geri kalan yumurtalar altışarlı gruplara ayrıldı. Evet, bizden ne isteniyor? Kaç grup oluşmuştur? Evet sevgili çocuklar, şimdi elli sekiz yumurtanın on tanesi kırıldı dediğine göre elli sekizden onu çıkarmalıyız. Evet, sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. kırk sekiz yumurta kalır. Bu kırk sekiz yumurtayı da altışarla gruplandıracağız. Biliyorsunuz gruplandırmak demek bölme işlemi yapmak demekti. kırk sekizi altıya böleceğiz. kırk sekizin içinde altı kaç kere var bakalım? sekiz kere var. altı kere sekiz, kırk sekiz. kırk sekizden de kırk sekizi çıkarırsak evet sekiz grup oluşur. Evet sevgili çocuklar, elli sekiz yumurtanın on tanesi kırılırsa kırk sekiz yumurta kalır. kırk sekiz yumurtayı da altışarlı gruplandırdığımızda sekiz grup oluşur. Evet, diğer bir soruyla devam ediyoruz. Çiftliğimizdeki ineklerin ayaklarını doksan iki olarak saydım. Buna göre çiftliğimizde kaç inek vardır? Evet, planlama yapacağız sevgili çocuklar. Verilenler, çiftliğimizdeki ineklerin ayak sayısı doksan ikidir. İstenenler, çiftliğimizde kaç inek vardır? Evet, bir ineğin kaç tane ayağı vardır? Bir ineğin dört tane ayağı vardır. O zaman doksan ikiyi biz dörderli gruplandıracağız. Yani doksan iki ayağı biz dört ayak dört ayak diye gruplandırıp inek sayımızı bulacağız sevgili çocuklar. Evet, dokuzda dört, iki kere var. iki kere dört, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kalır. Ve buradaki de iki aşağı iner. Şimdi sevgili çocuklar on ikide dört kaç kere var? üç kere var. üç kere dört, on iki. on ikiden de on iki çıktı, sıfır kalır. Yani sevgili çocuklar çiftliğimizde yirmi üç inek vardır.
Evet, devam ediyoruz. Birbirine eşit beş doğal sayının toplamı altmıştır. Bu sayılardan birinin yarısı kaçtır? Evet, planlamamızı yapalım. Verilenler birbirine eşit beş doğal sayının toplamı altmışmış. İstenenler ise bu sayılardan birinin yarısı kaçtır? Evet, birbirine eşit dediğine göre beş doğal sayımız varmış. Bunların toplamı altmışmış. Hepsi birbirine eşit olduğu için altmışı beşe böleriz sevgili çocuklar. Evet, altmışı beşe bölelim. altıda beş, bir kere var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı. bir kalır ve sıfır. birin yanına geldi. onda beş, iki kere var. iki kere beş, on. ondan on çıkarsa sıfır kalır. Evet, on iki. Bu sayılardan her biri on ikidir. Peki bizden ne isteniyordu? Bu sayılardan birinin yarısı kaçtır? O zaman yarısı dedi-, dediğine göre bizim on ikiyi ikiye bölmemiz gerekiyor. Evet, on ikiyi ikiye bölersek on ikinin içinde iki kaç kere var? altı kere vardır. Yani sayılardan birinin yarısı altıdır. Evet, devam ediyoruz. Babam otuz iki T L peşinat vererek yüz yirmi altı T L'ye bir kazak alıyor. Peşinattan geri kalan ödemeyi de iki taksitte verecektir. Babam her ay kaç T L öder? Evet sevgili çocuklar, peşinat dediğimiz için yüz yirmi altı T L'den otuz iki T L'sini önceden veriyor. Evet, yüz yirmi altı T L'den de otuz iki T L'yi çıkaralım. altıdan iki çıktı, dört kaldı. Geldik onlar basamağına. ikiden üç çıkmaz ama ne yaptık? Yüzlüklerden bir tane yüzlük aldık ama onluklara on tane onluk olarak gittiği için burası on iki oldu. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Yani doksan dört T L kalıyor. doksan dört T L'ye de iki taksit demek, doksan dördü ikiye böleceğiz demek. Evet, bölelim doksan dördü ikiye. dokuzda iki, dört kere var. dört kere iki sekiz, dokuzdan sekiz çıktı, bir kalır. Ve dört aşağı iner. Şimdi on dörtte iki, yedi kere var. yedi kere iki on dört, on dörtten on dört çıkar, sıfır kalır. Zaten sevgili çocuklar geçen derslerimizde bölme işlemlerini öğrenmiştik. Evet, babam kırk yedi T L öder. Yani babam otuz iki T L peşinat vererek yüz yirmi altı T L aldığı kazak için ayda kırk yedi T L öder. Evet, diğer problemimizdeyiz. beş tane toka kırk liradır. Annem iki tane toka aldı. Satıcıya elli lira verdi. Kaç lira para üstü almalıdır? Evet, beş tane tokamız varmış sevgili çocuklar. beş tane toka kırk liradır. Verilenler, istenenlere bakalım. beş toka kırk liradır. Annem iki toka aldı, satıcıya elli lira verdi. İstenenler kaç lira para üstü alır?
Şimdi beş tokamız kırk T L'ymiş. Burada görüyoruz. Evet, beş tanesi kırk T L ise bir tanesini bulmak için kırkı beşe böleriz. Evet, kırkı beşe böldüğümüzde kırkın içinde beş kaç kere var? sekiz kere beş. O zaman bizim burada tokamızın bir tanesi sekiz T L'dir. Peki iki toka alırsak iki kere sekiz on altı T L eder. Evet sevgili çocuklar, para üstünü bulmak için elli T L'den on altı T L'yi çıkarırız. Evet, gelin elliden on altıyı çıkaralım. Sıfırdan altı çıkmaz. Bir onluk alırız. ondan altı çıktı, dört kalır. Şimdi burada kaldı dört. dörtten bir çıktı, üç kalır. Evet, otuz dört T L para üstü alır sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün bölme işlemi gerektiren problemlerle sizlerle beraberdik. Diğer derste görüşmek üzere, hoşça kalın.